İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada şu ifadeleri kullandı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığınca başlatılan soruşturmalar kapsamında İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ile birlikte toplam 106 şüpheli hakkında gözaltı kararı verilmesi sonrası bazı sosyal medya hesapları üzerinden halkı kin ve düşmanlığa tahrik ve suç işlemeye tahrik suçları çerçevesinde provokatif paylaşımlar yapıldığı tespit edilmiştir. Bu paylaşımları yaptıkları değerlendirilen 62'si yurt dışında olmak üzere toplam 261 şüpheli hesap yöneticisi belirlenmiştir dedi Ali Yerlikaya. Ve Siber Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığımızın ve Güvenlik Daire Başkanlığımızın yaptığı koordineli çalışmalar sonrası 37 şüpheli yakalanmış, diğer şüphelilerin yakalanmasına yönelik çalışmalarınsa devam ettiğini ifade etti Ali Yerlikaya. Ve sosyal medya platformu Twitter yani X üzerinde gözaltı işlemlerinden sonra 20 Mart tarihi saat 6'ya kadar bu konuyla ilgili toplam 18 milyon 647 bin 269 paylaşım yapıldığı görülmüş. Oldukça yüksek bir rakamdan bahsediyoruz ve bu paylaşımların %66'sının isimli hesap, %34'ünün bot hesap olduğunun tespit edildiğini aktardı Ali Yerlikaya. Siber Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı'nca kanunların verdiği yetki çerçevesinde suç ve suçlarla mücadele amacıyla internet ortamında 7/24 esasına göre sanal devriye faaliyetleri yürütülmektedir ifadesini kullandı. Sosyal medya üzerinden dünden bu yana malum çokça paylaşımlar vardı ve bu paylaşımlar üzerine de Siber Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı harekete geçti ve yapılan çalışmalar ve tespitler neticesinde 37 şüphelinin yakalandığı bildirildi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya da bu yapılan operasyon ve tespitlere ilişkin ayrıntıları bu şekilde kamuoyuyla paylaştı.